Evet, selamünaleyküm. Selamünaleyküm kardeşlerim. Yeni videomuza hoş geldiniz. Görmüş olduğunuz gibi şöyle bir ön gösterimde üretimhaneyi ve ispençlerimizin bir kısmını çekmiş olduk. Abi selamünaleyküm. Ersin abi.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Karşımızda Ersin Güler, Sakarya Adapazarı'ndan ispenç yetiştiricisi. Biz kendisine bırakalım daha doğrusu. Ersin abi, bize kendinden bahseder misin?
Ben Ersin Güler, 40 yaşındayım. Sakarya'da ikamet ediyorum. Yaklaşık 22 yıldır ispenç üreticiliği yapıyorum. 8 yıldır da Türkiye Süs Tavukları Federasyonu'nda bir derneğin üyesiyim. İspençleri salonlarda Türkiye Şampiyonası'na hazırlayıp oralara sunmaya çalışıyoruz ve tescilli almaya uğraşıyoruz. Yani bu milli ırkımızı resmi olarak tescillenip Türkiye'ye kazandırmak için uğraşıyoruz.
Evet abi, öncelikle bizi kabul ettiğin için teşekkür ederiz.
Ne demek?
YouTube'da şu anda kanalımızda röportaj babında ilk olarak sen bizi kabul ettin. Yani kabul ettin derken böyle bir proje başlattık. İlk çekimimizi burada yapacağız.
Hayırlısı olsun.
Kanalım ve şahsım adına çok teşekkür ediyorum.
Ne demek? Ben de memnun oldum, onur oldum bu durumdan.
Hı hı.
Şöyle buyurun.
Çok sağ olun. Tabii. Şöyle Ersin abimizin bahçesine girdik. Evet, şimdi burada ne var abi? Ben şimdi şöyle söyleyeyim. Cevabını bildiğim soruları dahi bilmeyenler için soracağım. Tamam.
Aynen. Buradaki ırkımız porselen tepeli ispenç. Yani bu varyete bir ırk.
Tepeli ispenç. Evet.
Çünkü ispençte normalde tepe olmaz. Ama biz bunu tepelisini üretip yaklaşık 22 yıldır özel çalışma bu. Bunu Türkiye'ye milli ırk olarak bunun tepelisini de kazandırmak istiyoruz. Bunu da federasyonda tescillememizi istiyoruz yani. Bunun çalışmalarını sürdürüyoruz hala.
Evet.
Bu da porselen olan rengi yani.
Tamam. Şöyle hemen devam edelim.
Şimdi böyle orijinal ırklarımıza geçelim. Safkan ispençlerimize.
Burada herhalde bir hobi bahçesi yaptınız. Küçük bir çok tatlı duruyor.
Aynen. Yani hem sebzeler hem tavuklar bir arada.
Bir arada değil mi? Tavuklar zarar vermiyor değil mi buraya?
Buraya salmıyoruz.
He, zaten telli telli bölmeleriniz.
Aynen, her ırkın birbirine karıştırmıyoruz. Renk sıçraması olmasın diye.
Evet.
Özel üretim hep.
Türkiye Süs Tavukları ve Bahçe Hayvanları Federasyonu.
Evet.
Şöyle devam ediyoruz.
Burada porselen ispençlerimiz var. İşte bunlar safkan, orijinal olan ispençlerimiz. Şimdi ispençte belli standartlar var, belli kriterler var.
Hı hı.
Yaklaşık işte dediğim gibi 8 yıldır özel olarak bu artıkın tescil aşamaları başladı işte. Yani ırk standartları için özel ıslah kümesleri kuruldu.
Hı hı.
Bunun çalışmalarını yaptık işte. Daha hala yolumuz var ama belli bir kategoriye geldik artıkın.
Evet.
Artıkın standartlarımız resmi olarak standartlandı yani tescillendi.
Hı hı. Hı hı.
Artıkın değişmez Allah'ın izniyle. İstenilen özelliklerde ispençte sarı ayak sarı gaga olması isteniyor.
Evet.
Şu anda bütün renklerde bu tescillendi yani.
Tescillendi. Parmak sayısı olarak
5 parmak olacak. 4. ve 5. parmaklar ayrık olacak birbirinden.
ayrık olacak.
Ve paça şekli de 3. parmak, orta parmak dolu olacak şekilde istenilen standart bu.
Hı hı.
Ama çok lüks yani ekstra puan almak istiyorsanız 4'ü 5'i de doldurabilirsiniz.
Anladım.
Bir de renk skalalarımız var. Yani ispençte belli renk skalalarımız var. Mesela
Biz şöyle diyoruz. Renk sıçraması var mı diye soruyoruz.
o işte oradan geliyor. Yani şimdi her renk skalasının şeyi var.
Oradan geliyor.
Mesela porselenin belli bir skalası var. Renk skalası var.
Hı hı.
Ya bunun içinde farklı bir renk olunca renk skalaması oluyor yani.
Anladım.
Şimdi mesela geçelim, bu tarafta da blue'larımız var.
Tamam. Evet, bu bölümde ne var demiştiniz?
Burada da blue'larımız var ve blue motlet, yani motlet geni taşıyan blue'lar. Yani bunun da işte dediğim gibi hayvanda istenilen standart sarı ayak, sarı gaga olması, gülübük olması, beş parmak olması, vücut özelliklerinin işte göğsün dik olup boyunun kısa olması, vücut boyunun uzun olmaması.
Hı hı.
Yani bunlar istenilen standartlar.
Sıfır boy olacak, doğru mu?
Yok, o yanlış bir terim.
Yanlış bir terim. Nasıl bunu şey yapabiliriz peki, telaffuz edebiliriz?
Yanlış bir terim. Yani şimdi arkadaşlar genellikle bu eskilerden gelme bir şey. Sıfır boy diye bir terim çıkardılar. Sıfır boyda hayvanlar yeterli kilosuna ulaşmadığı için sıfır alıyor yarışmalarda.
Anladım. Evet.
Yani belli bir standardı var hayvanın yani. Yüksek olmayacak ayak boyu. Onun içerikleri ırk standartlarında yazıyor. İspencinin ırk standartlarına var tabii ki.
Bunun bir kılavuzu var mı? Hı hı.
Yani ulaşabilirler. Zaten Google'dan da yazdıklarında zaten ispenç standartları diye yazdıklarında çıkar artık çıkabiliyor yani.
Hı hı. İspenç ırk standartları yazınca çıkıyor. Evet. Evet.
Dediğim gibi bu bölmemizde de siyah karyağdılarımız var. Yani dediğim gibi mümkün olduğunca renk skalasına göre üretim yaparlarsa daha başarılı olurlar.
Bir de ispenç beslemeden önce dediğim gibi ırk standartlarını araştırırlarsa daha iyi olur yani üreticiler için.
Değil mi? Değil mi? Yani boşu boşuna mesela yeni başlayacak olanlar varsa, değil mi?
Yani çünkü hem parasından hem zamanından kaybetmemiş olurlar yani.
Tabii düşünsenize yani siyah kar yağdı niyetine mesela şu anda görüntüde olan siyah kar yağdı ispençler alıyorsun abi, şimdi onu yumurtlatacaksın. Hayvan gurk düşecek. Veyahut dışarıdan bir gurk tavuk alacaksın. Hani yavrusu acaba renk sıçraması var mı? Paçaları eksik mi? Ayak parmakları tam mı? Hani büyük şey zaman hem de büyük şey yani zaman kaybı.
Zaman kaybı aynen. Yani onun için dediğim gibi bir şeye heves eden arkadaşlarımız ilk önce hayvanın özelliklerini araştırsınlar yani.
Hı hı.
Bu hayvanın ırk standartları ne? Yani onları araştırırsa, tecrübe edinirse yani hiç olmazsa dışarıda bir sıkıntı yaşamaz.
Hı hı.
Mesela şimdi üreticiden bir hayvanı alır ama hayvan dediğim gibi ırk standartlarını taşımadığı için istediği şeyleri alamaz yani altından.
Alamaz.
Mesela şimdi dediğim gibi biz çok uğraştık Baltebik olayıyla.
Hı hı. Evet. Baltabik, Gülübik.
Dört parmak, dört parmak olayıyla çok uğraştık.
Evet. Hiç sormayın ya.
Yani bunlar bizim çok sıkıntı yaşadığımız olaylar İspenç'te.
Kesinlikle aynen aynen.
Yani Allah'a şükür artık bayağı bir şeye oturdu artık.
Aynen. Hı hı.
Yani ben yaklaşık 8 yıldır ıslahla uğraşıyorum.
Hı hı.
Ama 22 yıldır ispenç besliyorum.
Hı hı.
Ya dediğim gibi yani gönül tutkumuz mu diyeyim, ne diyeyim, yani bundan vazgeçemiyoruz.
İspenç başka ya. Evet.
Benim de stresimi alıyor. Yani çok sevecen bir ırk.
Hı hı.
Yani şu da var mesela şehirlerde şey bile diyorlar. Balkonlarda sadece tavuklarını besleyerek evin yumurta ihtiyacını da karşılayabilirsiniz. Evi mutfaktan.
Kesinlikle abi ya, ben şöyle diyorum. Diyorlar ki ispenç tavukların yumurtası küçük oluyor. Abi bir kıracağına iki kır ya.
Aynen öyle.
Yani süs tavuğu bakıyorsun hem bak yani görsellik açısından yani yumurtasını alıp yiyebiliyorsun yani.
Yiyebiliyorsun.
Hiçbir farkı yok. Hani özellikle şu şekilde geziyorsa hayvanlar yani daha ne olabilir yani?
Aynen. Ve organik oluyor yani.
Ya organik oluyor tabii canım yani. Abi her zaman bir kıracağını iki kır, üç kır, dört kır ne olacak ya? Şu bahçedeki görselliği yeter yani.
Aynen yani. Aynen yani.
Peki bir şey soracağım abi. Benim en çok rahatsız olduğum konu ve bence ispenç hani üreticilerinin demeyeyim de hani almak isteyenlerin de rahatsız olduğu bir konu şudur diye düşünüyorum. Fiyat konusu. Abi bakıyorsun adam 1500 liraya ispenç tavuğu satıyor. Bakıyorsun abi adam abartmıyorum 1 artı 1 diyelim 9000 liraya satıyor.
Şimdi onun da açıklamasını yapayım.
Ne yapmamız lazım? Bize ne önerirsin yani?
Yani şimdi şöyle söyleyeyim. Bunun bir sabit bir fiyatı yok. Bunun fiyatını üretici belirler.
Evet.
Şimdi ben kendi hayvanıma kendim fiyat biçerim.
Hı hı.
Yani boşuna demiyorlar altını sarraf değerini bilir diye.
Aynen kesinlikle.
Yani bunu buradan yola çıkarak
Ama işte altının bir fiyatı var. Bunun
bunu alacak gönül veren arkadaşlar işte onun için diyorum ırk standartlarını okurlarsa bir tecrübe edinirlerse alacağı hayvanın değerini de oradan kendi biçebilir.
hı hı. Evet. Biçebilir.
Yani şimdi mesela dediğim gibi ırk standartlarının dışındaki bir hayvana 5000 lira istiyorsa adam der ki adama, karşıdaki üreticiye, ya kardeşim bu ırk standartlarında değil bu hayvan.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bunun değeri ben 1000 lira der.
Aynen.
Ama işte dediğim gibi bilinçlenmezseniz, öğrenmezseniz, okumazsanız bu sıkıntıları yaşarız.
Aynen. Evet. Evet.
Fiyat olayı orada yani.
Kes.
Şimdi yani çok açıklamalar yapılıyor. İşte 100 bin lira, 10 bin lira yani ama ben öyle konuşmuyorum.
Aynen abi ya. Evet.
Ben yani dediğim gibi benim satışlarım şu şekilde. Yani benim maksimum yapıyorum.
Satış yapıyor musunuz? Hı hı.
Anaç fiyatlarım 2000 lirayla yukarı doğru çıkıyor yani.
O zaman fiyatı böyle bu şekilde vermiş olduk.
Yani 2000'den anaç şeklinde ama bu anaç fiyatlarımız.
Ortalama fiyat. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Yani 2000'den başlıyor yukarıya doğru, hayvanın kalitesine şeyine göre yukarı doğru çıkıyor yani.
Hı hı. Değişiyor.
Ama dediğim gibi şu anda köy tavuğu olmuş 500 lira.
Değil mi?
Yani kolay maliyetlerle yetişmiyor. Bir de özveriyle üretiliyor.
Gerçekten öyle. Evet, evet, evet.
Yani öyle dediğim gibi doğal bir üretim değil, özel profesyonel bir üretimle elde ediyoruz hayvanlarımızı.
Yani ya sonuçta binlerce tavuk üretmiyorsunuz ki hani çiftlikler gibi.
Aynen, aynen.
Baktığınız zaman abi 3 artı 1, 4, 4 artı 1 takımlar görüyorum.
Evet.
Tek tek yumurtalarını alıp biriktirip saklayıp tarihlerine yani ben şey yazarım mesela siyah kar yağdı SK siyah kar yağdı, sarı kar yağdı, sarı K, hepsini böyle tarih tarih ne zaman yumurtladı.
Evet. Evet, üzerlerine tek tek yazıyoruz. Aynen, aynen. Yani aynen yani çıkan yavruları tek tek çıktıktan sonra da inceliyoruz yani.
<laughs> Hepsini yazıyoruz yani. Evet, evet.
Bakıyoruz ırk standartlarında mı çıkıyor yavrularımız? Yani bir problemimiz varsa oranlara bakıyoruz. Mesela şimdi bir tavuğun altından 10 civciv çıkıyorsa 10 civcinin mesela şimdi yani hemen de çöp ilan etmesinler damızlıklarını.
Hı hı.
Mesela baltayı bik verebilir hayvan.
Değil mi?
Dört parmak verebilir. Ha, verebilir.
Altından güzel yavrular alabilir.
Çünkü bu hayvan daha yani çalışılmış bir hayvan değil. Çok eski bir hayvan olduğu için yani ne yapacaklar? Oranlara bakacaklar. Bu anne ile babanın altından iki tane baltayla çıkıp 8 tane gülübük çıkıyorsa çok güzel bir oran.
Hı hı. Evet.
Yani bu hayvan çalışmaya değer hala.
Gerçekten evet. Evet.
Yani ama oran 8 balta 2 gülübük çıkıyorsa burada bir problem var.
Evet.
Bu sefer bu damızlığı başka bir ırklarla yeniden çaprazlamak gerekiyor.
Aynen.
Yani oradan yeniden bir soy takibi yapmak gerekiyor.
Düzeltebilir mi peki o şekilde çaprazlarsa?
Tabii ki yani dediğim gibi oranlar çok önemli.
Hı hı.
Oranlarda oranı yükseltiyorsun zaten.
Hı hı.
Oran yani ıslah demek bu.
Anladım.
Islah amacı hayvanı geliştirmek ve iyileştirmek.
İyileştirmek aynen. Bunlar nerede kalıyor abi tavukların?
Yani
Şimdi burası açık. Ben arkamdan böyle yine hala horoz sesleri duyuyorum.
aynen aynen kümeslerimiz bu şekilde.
Şöyle örnek olarak bir tanesine şöyle bir bakalım.
Burada tepelilerimiz var gene. Tepeli ispençlerimiz var.
Tepeli ispençler. Ya şimdi ahşap olmaması o kadar güzel ki yani biz şu anda bu yaz aylarında bitle mücadele ediyoruz abi.
Allah şükür öyle bir sıkıntımız yok.
Yok değil mi?
Yok Allah'a şükür.
Burada şu anda kaç göz var? İki göz var.
Üç göz var orada.
Öyle mi?
Evet. Gözlerimiz üç göz şeklinde. Arkada iki göz, önde bir göz şeklinde.
Ha, önden iki göz gibi duruyor. Çünkü şurada bir kapı var.
Ortadan bölük arka göz.
Ortadan bölük.
Evet, iki göz arkada, ön göz bir göz şeklinde.
Tamam. Anladım.
Evet, bahçeden çıktık. Ön tarafa geldik. Ersin abimiz burada küçük bir üretimhane yapmış.
Üretimhanemiz.
Kendisine bırakıyorum ben. Şöyle tanıtmış olalım.
Güler Hobi Süs Tavukçuluğu olarak da Instagram'da da Face'te de bulabilirler.
Telefon numarası. Tamam. Bismillahirrahmanirrahim diyerek üretimhanemize giriş yapıyoruz. Kuluçka makinelerinden başlayalım mı? Hı hı.
Başlayalım, bilgi vereyim.
Cumuka kullanıyorsunuz.
Aynen Cumuka kullanıyorum. Şöyle bir şey kullanıyorum. Yani piyasada herkes çıkımla gelişim bir arada, yani gelişimle çıkımı bir arada kullanır.
Hı hı.
Ben gelişimim ayrı makine, çıkımım ayrı makine olarak kullanıyorum.
Evet.
Daha verim alıyorum.
Değil mi?
Yani bütün üreticilere onu tavsiye ederim.
Şu oluyor mu? Çıkımı aldıktan sonra hani son 3 gün, gelişim tamamlandıktan sonra son 3 gün hani çıkımı alıyoruz ya.
Evet.
3 gün burada çıkmasını beklerken hemen direkt diğer makineye çalıştırabiliyorsunuz.
Yükleme yapabiliyoruz, evet.
Yükleme yapıyorsunuz değil mi?
Aynen o şekilde çalışıyoruz.
O yönden çok aslında avantajlı.
Hem zamanı 21 günden 18 güne düşürüyoruz.
18'e düşürüyorsunuz.
Yani hem orada
Ben bunu çok merak ediyordum biliyor musun? Hani hem çıkım hem gelişim var. Neden ayrı ayrı satılıyor bir daha?
o amaçla hem zamandan hem kaliteden.
O amaç. Kaliteden.
Yani çünkü şimdi gelişimle çıkım bir arada olunca mecburen nemi de şeyi de ısıyı da bir tutmak zorundasınız.
Hı hı. Evet.
Bu sefer oranlar, çıkım oranları biraz daha düşebiliyor.
Evet. Peki kuluçka makinesi sahibi olanlara ve bu işi yapanlara ya da yeni başlayanlara söyleyecek önemli böyle çok kısa püf noktalarınız var mı? Ne yapmasınlar?
Püf noktası en önemlisi, yani ben Cumuko markasını kullanıyorum yıllardır.
Tamam, tamam.
Çok memnunum. Dediğim gibi gelişim ve çıkımı ayrı kullansınlar. En büyük püf nokta bu.
Ayrı kullansınlar.
Yani mümkünse.
Mümkünse.
Aynen. Bir de bizim ispenç harici iki büyük ırk, yumurtacı ırk besliyoruz.
Hı hı.
Biri Amerikan ırkı olmak üzere, yani Amerikan atalı şeyi, safkan ırk.
Evet.
New Hampshire dediğimiz bir ırk.
Ne hemşire?
Evet, New Hampshire. Bir de Türkiye'ye has Trabzon Google'larımız var.
Evet.
Bu iki ırkı da ticari amaçlı, yani diğer ispençlerin maliyetlerini karşılamak amaçlı üretimini yapıyoruz.
Hı hı. Değil mi? Ama yine çok güzel ırklar bence yani aslında.
Ya tabii ki safkan güzel ırklar.
Değil mi? Değil mi?
Yani onlar da gönül verdiğim için besliyorum zaten ama yani dediğim gibi onların amacı biraz daha ticari amaçlı oluyor.
Evet.
Çünkü öbürlerinin maliyetlerini karşılamak için.
Evet
Burada böyle yarkanelerimiz, işte civcivhanelerimiz.
burası evet. Burası yine tepeli ispençler.
Evet, orası tepeli ispençlerimiz. Üstte Trabzon Google'u feriklerimiz.
Ortalama kaç tane var şu anda bu bölmede?
Vallahi net bir sayıya hakim değilim ama nereden baksanız bir 40 tane vardır. Fazlası da olabilir yani.
Olur değil mi? Evet.
Yani çünkü sayı sayma şeyimiz olmuyor üretim fazla olunca.
Buradan sahiplendirme yapabiliyor musunuz? Şu anda ben bunların hepsini almak istiyorum.
Tabii ki.
Alabilir miyim?
Tabii ki. Sahiplendirme yapabiliyoruz.
Tamam. Tamam. Gönderim var mı mesela? Yani ben Sakarya'da değil de atıyorum Ankara'da yaşıyorum.
Evet.
Hani almak istiyorum.
Türkiye'nin her yerine güvenli şekilde otobüslerle ulaşım sağlayabiliyoruz yani. Onda da sıkıntımız yok.
Otobüs giden her ile gönderim var diyorsunuz.
Aynen o şekilde.
Hı hı.
Anlatayım. İspenç'te de renk skalası olarak Türkiye'ye kazandırmak için özel bir çalışmam. Porselende lemon porselen, yani limon porselen olarak Türkiye'de ilk özel bir renk.
İlk defa duyuyorum.
Evet.
Gerçekten ilk defa duyuyorum.
Özel bir renk. Yaklaşık işte bir 6 yıldır uğraşıyorum. Özel bir çalışmam. Bayağı bir yol kat ettim.
Bu o yüzden mi orada tek kalıyordu?
Evet.
Ben hasta diye hiç sormadım, çekmedim bile, biliyor musun abi?
Yok.
Belki de en değerli tavuğu çekmedin, horozu çekmedin.
Aynen. Şu anda yani dediğim gibi değer biçemiyorum.
<laughs> Değil mi?
Ben şu anda değer biçemiyorum çünkü nadide bir ırk. Yani renk olarak nadide yani İspenç'te. Allah nasip ederse bunu da salonlara çıkartacağız. Orada şovunu yapacağız yani.
Böyle tek başına çıkacak değil mi?
Oraya genellikle şey şeklinde hem tavuklarını hem horozlarını, yani 3+1 götürürse koleksiyon olarak yarışıyor yarışmada.
Evet.
Ha, tek giderse tek yarışıyor.
Tek. Tek yarışıyor.
Yani orada işte hayvanın standartları inceleniyor. Orada ona göre puanlar veriliyor. Hakem çünkü anlık yani hayvanın oradaki formuna göre puan veriliyor hayvan.
Anladım. Ben şu anda bu horozu satın almak istiyorum.
Şu anda satışımız yok diyelim.
<laughs> Bu horoz için yok.
Yani aynen.
Yani 5000 lira vereceğim mesela.
Yok. Yani yok şu anda yani dediğim gibi değer ben biçemiyorum ki.
5000 liraya vermez misiniz?
<laughs> Yani bir müşteri biçsin.
Değil mi? Ya o kadar beklediniz belki.
Çünkü evet özel bir renk yani özel bir çalışma.
Çalıştınız. Değil mi?
Allah nasip ederse bir biz gereken yere ulaşalım. Ondan sonra zaten diğer üretici arkadaşlarla da bunu paylaşacağız.
Evet.
Türkiye'ye kazandıracağız yani.
Gerçi aynen ürettikten sonra, çoğaldıktan sonra doğru.
Tabii. Tabii. Yani şu anda çalışma aşamasındayız.
Evet. O zaman toparlayalım videoyu şöyle. Yani bizi izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Ersin abimizin de söylemek istediği bir şey varsa son olarak son sözü size bırakacağım ben.
Valla yani Türkiye'deki süs tavuğu gönül veren bütün dostlarımıza buradan selamlarımızı iletiyoruz. Yani bu işi yapıyorlarsa yani lütfen Türkiye Süs Tavukları Federasyonu'ndan yani bir bilgi yani şey, çünkü federasyonumuz resmi bir federasyon.
Hı hı. Hı hı.
Yani herkese açıktır. Her ilde derneklerimiz var federasyona bağlı.
Hı hı.
Yani oralarla irtibatlar kurarlarsa hem besledikleri ırkların standartları konusunda bilgi alırlar hem yardımcı olurlar.
Nasıl irtibat kurabiliriz mesela?
Yani her ilde bir derneğimiz var yani.
Her şehirde var mı?
Her şehirde bir derneğimiz var.
Her şehirde dernek var.
Yani federasyonun özel kendi sayfası da var.
Hı hı.
Yani dediğim gibi yani ulaşılamayacak bir yerde değiliz yani.
Anladım.
Herkese yardımcı olabiliriz yani üreticilere.
Ben tekrar bizi kümesinde ve üretimhanende herkes sokmaz ki bunu biliyorum. Ağırladığın için, misafir ettiğin için çok teşekkür ediyorum Ersin abim.
Ben çok teşekkür ederim.
Hı hı.
Yani bizim sesimize siz vesile oldunuz, duyurdunuz.
İnşallah bakalım videomuzda güzel bir şekilde destekleri sayesinde abonelerimizin izlenirse daha da güzel olacak inşallah. Kardeşlerim Allah'a emanet olun.
Hayırlısı olsun.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Yeni videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.